3 günün var diyor puzzle'ı çözmek için diyor. Ananı satayım. Sonra sen 3 gün içinde yapmazsan senin... Aa, sistemime 3 tane dosya açtım diyor. Bu kızacak şimdi, ağzımıza sıçacak bu arada. Lan kes! Ananı! <laughs> Ananı zaten. <laughs> Ne oldu?
Büyük kitabı verdi bana. Büyük kitabı verdi bana.
Ver okuyayım, ver.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika kardeşim, ben bir dakika. Ananı!
Bir dakika dur, ekranı kapatıyorum, göremiyorum.
Hey, I found myself inventory here. Can you draw me in it? Benim için bunu çizer misin? Ne dedi? Hello.
Allah belanı, bu kim oğlum?
Hello. Steve geldi lan yanımızda. Aa, vurulabiliyor. Benim skinim niye böyle ya?
Bu ne, bana kağıt verdi ha.
Versene bana onu. I have nothing to write down. Q'ya basacaksın. <laughs> G'ye basıyor.
<laughs> G'ye bastım.
Geri ver onu bana. Geri aldı. Çık geri azıcık.
<laughs> Oğlum,
Aynı ağacı kırmamız da iyi oldu ya.
şu an videoda mısın?
Ya evet de ya, hepsi de sana gidiyor. Ben oraya bir saldım. Yapı...
Oğlum bu peşime geliyor bak benim, kalk.
Hani la?
Yok gitti la, gitti, gelmiyormuş.
O geziyor ya orada.
Oğlum seni başka birine attım, korktum bak.
Şunu sen bir bana ver ya. <laughs> Oha, alamadım. Yapı kapışmasındaki Mustafa'ya arkadaşlar. <clears throat> Oradaki eşek kadar maden ocağı yapan adam bu. <laughs> Üstü açık.
Evet.
O videoda açıklama kısmından gidebilirsiniz.
Ben çok garip anladım oğlum o videoyu ya. Maden ocağını. Abi ağaç. Ben bir balta yapayım ya, dur kendim.
Minecraft oynamayı unutmadık değil mi ya biz?
<laughs> Oğlum şeyi nasıl yapıyorduk?
Bak tahta kazma var ya. Oğlum Herobrine sandım lan şunu. Bakıyorsan oradan bak.
Oğlum şeyi nasıl yapıyorduk?
Neyi? Crafting table mı? Yanıma gel benim <laughs> yanımda crafting table. İngilizce aksanına bak. <laughs> I want to see Sakura again. Sakura'yı tekrar görmek istiyorum diyor.
Ben istemiyorum görmek Sakura'yı.
Yazsana. I don't want to see yazsana. I wasn't see me.
I don't want to see.
Öyle ne, öyle bir şeydi lan. Gece oluyor yalnız, ağzımıza edecekler ha.
Anne Allah seni ne yapmasın anne. Lan git.
Oyundan korkmuyor, annesinden korkuyor. If you want you can poke me, hihi, I will wait here.
Ne? Hı hı.
I'll wait here.
Oğlum örümcek geldi.
Diyor ki istiyorsan beni poklayabilirsin mi diyor. Ne diyor? Seni orada bekliyorum diyor. La ananı tep attı bu yine ya. Died from. Garip garip yazılar yazıyor bu. Ben koyun gördüm az önce. Onu da kesse miydik ya? Ha, sesi geliyor. Ha, burada.
Tamam koyun şurada. Ananı bak gene creeper var burada ya.
Açım ya.
Ya şu iskeletten beni bir kurt... Oha oğlum bu ne? Herobrine modu da var bu arada da o gözükmedi daha. Yani var olması lazım. Var.
Biz tahmin ne zaman korkarız? Berat ben burada kaldım lan.
Ha tavuk buldum lan. Ananı ölüyorum. Sana teleport olabilir miyim? Sadece evet ya da hayır yaz chat'e. Evet. Ha seni kaybettim. Çok uzaktasın diyor lan.
Sen neredesin şu an? Ben seni arıyorum.
Ya ben bir uzaklaştım. Ben yemek arıyorum. Yarım kalbim var, öleceğim.
Bak öl artık! Nerede ya bunlar?
Arkadaşlar Mustafa biraz torpilden onu doğurup duruyorum. Hardcore ona sayılmıyor şu an.
<chuckles>
Bana sayılıyor. Sen aç değilsindir zaten ya.
Nerede oğlum hani ben?
Ben bunu yemeyeyim dur.
Şu an aç değilim de benim şeyim nerede ya?
Ya şu tarafta bir yerde öldün sen işte.
Taraf ne taraftan?
Neredesin lan?
Altından.
Of, cool player geziyor orada.
Aa bu ne lan? Hello friend, hello friend diyor.
Ana tabela mı yazdı? Bir daha yazdı.
Çok.
I'm
I am.
am I am.
Aha karanlık oluyor. Çok karanlık olmaya başladı.
Ya bana ne yapmıyor? Do you want to play a game? Oyun oynamak istiyor mu? Ne yazıyordu arkada?
Berat, Berat etraf zifiri karanlık oldu Berat.
Bana bir şey yapmıyor ya. Sana yapıyor. <laughs> Burada da yazmış. Seni sevdiğin oyunları biliyorum diyor.
As, as siktir geliyor.
Bu ses ne oğlum?
Berat geliyor.
S S Ses ne lan? Ananı satayım, bizim oyunları yazıyor.
Destroyed 2. Oğlum ne diyor bu?
Lan Cyberpunk bu ne oğlum?
Cyberpunk.
CS2. Hayır CS Roblox <laughs>
Red Dead Redemption ananı satayım ne diyor bu? Terraria, Stardew Valley, GTA 5, PUBG,
<laughs> Roblox yazmadı ya. Sevdiğim oyunu bilemiyor.
Garry's Mod.
Roblox yazmadı. Burada ne yazıyorlar?
Aa, kaybettim.
Half-Life 2 yaz. 3 mü?
Ona da
2'ymiş de dedim, 3 ne alaka? Ananı!
Ananı. Ne oluyor?
Lan suya gir, suya gir, suya gir. Bana vurma, suya gir.
<chuckles>
<laughs> Lan tabelalar gitti. Neyse birini çaldım ben.
Allah Allah.
Sevdiğim oyun bu arada Roblox.
Benimkini bilemedi ya.
<laughs> Senin Steam oyunları yazdı ha bu arada.
<chuckles>
Bende Cyberpunk falan yok.
Benimkileri yazdı zaten.
Ya ilk sen girdin diye öyle oldu ya.
GTA 5.
Anasını satayım, ilk sen girdin diye oldu sunucuya. Benimkileri yazmadı bak. CS alacaktık yanına da 2500 saat. Neyse hadi dur. Kır şunları.
Ya bana bir kazma mazma ver ya. Canım bitti gene ya.
Kazma mı? Taş kaz o zaman. Ya sen kendine yap, biliyorsun oyunu zaten.
Ya biliyorum da ben şimdi bir saat nasıl yapacağım? Crafting table yere at bari o zaman.
<laughs> Dur dur şuradaki ağaçları alayım. Zorluk ne ya?
Oğlum ben çok korktum ya.
I like your... Seni beğeniyorum, çok iyisin diyor. Ay, çevrim işi ne alaka ya?
Sağ ol hayatım.
Ananı satayım. <laughs> Zor, oyunluk zordaymış. Biz o yüzden çok acıkıyoruz. Tamam eşitlendi şu an.
E sen fazlaydın nasıl eşitlendi ya? Allah Allah.
Ya bana 3 tanesini ver, gerisini ne yapıyorsan yap.
3 tanesini hepsini aldı oradan.
Bak hepsini çalacağım şimdi. <laughs> Bak hepsini.
Fırın da kır ha.
Fırın neyle kıracağım? Benim kazmam mı var?
Yok mu?
Aha! Ananı satayım.
First task failed. Ne oldu lan?
Ne oluyor? Ne oluyor? Berat!
Yakınında diyor.
Ay!
Lan bana bir bok yapmıyor ya.
Oh, kapı tıklatıyor Berat.
Çık gir yapsana sunucudan. Sunucudan çık gir yapsana.
Berat! Berat! Berat!
Çık gir yap bir sunucudan.
Kapı tıklıyor şu an. Kapı tıklıyor.
Sunucudan bir çık gir yap.
Berat bir dakika. Ah. Ay imdat.
Bana bir bok yapmıyor ya. Ben hepsini niye aldım ya?
Bak etleri niye? <laughs>
<laughs> Al şunu hadi ya gidek. Bana bir bok yapmıyor ya.
Bir tane kaldı. Dur. Ben şöyle bir...
Ağzına suyum, ben seni çektim.
Oğlum crafting table'ım orada kaldı.
Ya ne olacak 4 tane odun ya. Eğer bulursak bu atları alalım ya. Aha bak dümdüz. Ev yapılır buraya.
Atları öldüreyim mi?
Aha Herobrine var bu dünyada, tamam. Bak yanıma gel.
Gördün mü Herobrine'i? Buradan çıkabilir.
Lan bana yine bir şey verdi buraya. InsideTheSystem Tips.
Nerede?
Evine.
Allah Allah.
<laughs> Tamam buraya yapıyorum ben.
Beni korkutma oğlum.
Bak Minecraft ilk gün ev gibi bir şey.
Gelir mi? Bak gelir melir gece 3'te Herobrine. Al şunları da.
Kutucuk yapıyoruz. Belki bunun ikinci bölüm yapabiliriz ha. Ölmezsek yani. Oğlum öyle atma da CTRL Q yap. <laughs> 64 tane tek tek eliyle atıyor.
Ne bileyim ben ya. Ben Minecraftçı değilim ama senin için Minecraft oynuyorum.
Sen bundan sonra Minecraftçısın. Bundan sonra Minecraftçısın.
Senin için artık Herobrine olmayı düşünüyorum. Herobrine.
Evet. <laughs> Gece 3'te evine baskın yapabilir, bak dikkatli ol.
Bak aman diyeyim.
Elmas kılıç yap gece.
Aman. Oo kömür var burada.
Ev biraz çirkin oldu ama olsun. Bok renginden yapıyoruz.
Ya oğlum ev olsun yeter ya. Başımız sokacak bir yuvamız olsun.
<laughs> Taş devri. Daha taş kazmamış mıydın sen?
Hayır yeni kazıyorum.
Oyunun ilk 30 saniyesinde yapılıyor olay. Bak hala unutmadık ya. Bedwars'çıyız.
Oo ben bir sürü kömür buldum abi.
Yeni sürümde biraz daha zor yapılıyor tabii, ekran yükselip geldiği için ama. Tamam bana şimdi bir stek daha odun lazım. Ya ben bu odunlardan mı yapayım devamını ya?
Dur bekle.
Çok çirkin olacak ev. Yap ya.
Oo ben madene iniyorum ya o zaman.
Hayvan avlasana.
Şu koyunları da öldüreyim. 3 tane koyun gördüm şurada hemen. Onları öldüreyim keseyim. 4 tane koyunmuş. 3 tane.
Yanımıza da inek gelmiş. Fazla gittik. Ev biraz çirkin oldu ama olsun.
Eşek eti yer miyiz? Eşek keseyim mi?
Ha, eşek de ne çıkmıyor oyunda. <laughs> Minecraft filmden aganla girersen ne olur?
Bunlar ne oğlum? Eşek.
<laughs> Eşek eti yiyelim mi?
Eşek oğlum onlar. <chuckles> Aha, 2 tane de inek var burada.
Sana mı? Nereye koşuyorsun?
Koydum bunları ya.
Çok hızlı koşuyorsun sen bak. Of. Oğlum ben bir sürü hayvan getirdim ha.
Getir. Kaç yedik?
Taş kazma yapayım mı sana?
Yok var benim ya. Al yemek diyordun.
<coughs> Taş balta yapalım.
O ne la? Zombide demir kılıç var. Alabilecek miyiz acaba? Dur deneyeceğim. Ulti boşa gitti. Boşa salladım az önce. Düşmedi ya.
Ultim attım. Nerede?
Öldü öldü.
Gel gel uyuyak bence ya.
Artık istesem de yeniden.
Chat niye açıldı lan?
Açılıyor. Bak zzz. Teleportik günah. Ananı geldi lan.
Bak. Yürü git lan.
Git lan buradan.
Creeper var, creeper var. Patlar şimdi bak.
Nerede var?
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ya evde patlatma. Geri geliyor. Gelir bize. Arı var lan burada. Aha kömür. Ne oluyor lan ha? Kovanlarına giriyorlar. Bir dönüyorum şurada Herobrine beni bekliyor değil mi? Böyle korkarım ha.
Herobrine gece seni almaya gelecek.
Seri alt F4.
Herobrine seni gece 3'te evinden almaya gelecek, ben sana söyleyeyim.
Hayır gelmesin istemiyorum.
Gelecek, izle ve gör.
Tamam bu gece bir gözüm aç. Anan etrafım karardı.
Aha.
Sana olandan oluyor. Ana tabela yazıyor önüme. Hello friend, hello friend.
Neredesin? Neredesin?
I am yazdı yine.
Neredesin?
Gel TP'ledim.
Hah. Oyunlar <laughs> yazacak.
Karanlık 4 ne? Don't you want to play game? Oyun oynamak istemiyor mu diye.
Aha. Oyun oynamak. Bir dakika.
Ne yazdı? Don't complete.
Aha, oyun Playing games.
<laughs> Ananı satayım nereden biliyorsun? Hangi oyunları sevdiğini biliyorum.
Playing games.
Müzik geliyor.
Evet, müzik geldi. Allah'ım ya Rabbim. Aha, Dota 2.
Hayır, CS2 yazıyor 50 kere. Lan ha CSGO yazdı. Ah lan. Ben bunu alırım ya. Oğlum benim oyunlarım lan bunlar. Yo, ikimizin oyunlarını da yazdı.
Red Dead Redemption, Minecraft, GTA 5, Cyberpunk, Team Forest,
Server mı gitti lan? Tabela gitti. Tabela gelmiyor.
Dota. Evet, tabela gelmiyor. Az önce bana da öyle oldu. Tabelayı alamıyorum.
Şu gitmedi. Bu ne zaman gidiyor ya? Ananı!
Allah!
Oğlum aşağı düştüm. Ölüyorum lan. Lan ölüyorum lan.
Neredesin lan? Suya koy.
Sönmem lazım. Of bir kalp.
Heh.
İyi şanslar yazdı chat'e bir de.
İpne. Çok korktum lan. <laughs>
Of. Only Clip belirte gelir. Hayır. Roblox yazdım acaba, çok merak ediyorum.
Oo. Roblox niye yazmıyor ya?
Escape the back. Escape the back rooms.
Aha, kömür.
Chain to get. Sığmıyor ya bir de. Demir gördüm, onu almaya gideyim ben.
Kömür var burada. Oo, bir sürü kömür. Çok iyi.
Senin oyun karanlık oldu mu?
Yok ama müzik sesi geldi.
Ha. Ananı. Ha. Bir demir için miydi ya bunlar?
Ben bayağı kömür buldum bu arada burada.
Ben iki tane bal kabağı alıyorum. Enderman'den korunuruz. Gel gel sana bir şey göstermek istiyorum dedi. Nerede bu?
Neredesin sen?
Ben bizim evin oradayım da.
Geliyor.
Aha burada dur. Ne göstermek istiyorsun lan bana? Geldim.
Ne göstermek istiyorsun? Öldü lan.
Aha.
Vurdum öldü. Hey bro, neden bunu yaptın diyor. Geri doğacak şimdi. Ananı satayım. Hep senin arkandaydı. Oğlum ne oluyor? Kapı çalıyor.
Allah! Kapı çalıyor, kapı çalıyor. Bak oğlum ben bundan çok korkuyorum, kapı çalıyor bak.
<laughs> Nerede? Ananı o ne?
Bizim ev.
O ne? Bu ne oğlum?
Oğlum kapı çalıyor hala. Aa!
Kaç ondan kaç. Ananı satayım, ne oluyor ona?
Aa geliyor!
<laughs> Bu ne oğlum?
Geliyor!
Nerede o?
Önümüzde! Önümüzde, önümüzde.
Önümüzde nerede?
Önümüze tipi attı. Önümüze tipi attı, aşağı düştü. Aa! Aa!
<laughs> Ananı satayım.
Işınlanıyor. Aa!
Neyse bir sigma erkek olarak ben oğlum <laughs> geliyorum.
Aa! Burada, burada, burada.
Ben kapı yapacağım.
Bak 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 ne yapıyor bak.
Bu ne ya? <laughs> Dünyanın en çirkin kapısı.
Oğlum. Oğlum geliyor Berat, geliyor Berat arkamızda, Berat, Berat arkamızda. Berat arkanda, Berat şu an arkanda.
Yo değil ya. Uçuyor ya o. Ne yazdı chat'e?
Bak. Bilmiyorum.
Yes diyeyim de şu yanımıza gelsin ya.
Bak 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 bak. Bak.
Biliyorsun çok uzun zamandır beraberiz. Dürüst olmak gerekirse
Bak. Ona baktığımızda ışınlanmaya başlıyor.
TP atıyor. He bakma. Bakma sana. Aa!
Aa!
<laughs> Allah oyunu çöktü.
Aa!
Bu ses ne ya?
Oha, oyun çöktü. Oyun çöktü.
Oyun çöktü.
Sende de çöktü mü?
Yo. Ya bu ses ne? Bu ses gitmiyor mu?
Bende çöktü. Bir daha giriyorum sonuca, bekle. Bende niye çöktü?
Please make an...
Heh. Geldim.
Lütfen bıçak yapmama izin ver ve test edelim yazdı. Yazma sesi geldi.
Yes yazıyorum. Yes yazdım.
Thank you telepathic you know. There you go much better.
Ha. Şimdi beni bıçaklayacak değil mi bu? Yürü git lan buradan.
Döv la şunu. Ananı bir daha doğdu arkana.
Ha. Öldü. Aa geldi geri.
You want me...
Bak beni bıçaklayacak bu.
Beni kızdırmak mı istiyorsun diyor. Beni kızdırmak mı istiyorsun diyor.
Beni bıçaklayacak bu.
Oğlum adam direkt doğuyor lan.
Oğlum direkt tipi doğuyor. Aha.
Ve sana dalıyor. Sen öldürdün diye mi acaba?
Lan
Yo.
öldür bakayım, sen öldür. Sen öldür.
Beni öldürmenden hoşlanmıyorum diyor.
Bak bana
Sana geliyor bu.
doyuyor, bana doyuyor.
Lütfen ben senin arkadaşınım diyor. Tamam öldürmeyelim ya.
Tamam bırak. Tamam bırak beni, hadi beni bıçakla hadi.
<laughs> 0-1'deki sokacak şimdi böyle. Bir tane attı. 10 tane mi topladın oğlum?
<laughs> 24 tane.
Ha 24. Tamam bir stack eder bu. 1.5 stack etti.
48 tane de kömürüm var, al. Al al.
Tamam içini böyle dur. 48 kömür. Ben de şurada 5 tane kömür getirmeye çalışıyorum. Niye <laughs> demiyorsun kömür var diye.
<laughs> Demiyorsun ki bana kömürlerimi getir.
Ya ne bileyim atarsın diye düşündüm.
Oğlum.
O deminki adam neydi ya?
Bekle ben bir gideyim bakayım.
Oğlum ilk defa gördüm ha.
Bu bana kilitlendi ya. Bu bana kilitlendi ya.
O senin artık. <laughs>
O artık benim karım.
O senin kanki. <laughs>
<chuckles> Gel karı.
Korku videosu ama makara.
Karıcığım gel.
<clears throat> Sesim gitti ya.
Oğlum çok korktum lan Berat.
Ya tamam git gelme. Git git.
Dövme adamı, kızacak yine. Tamam, garip bir şekil bir şey yapacağım ben buraya.
Ben bir yemek yiyeyim.
Camlar şöyle olsun. Tam yetti. Gözlük oldu da.
Keseyim de ağaç.
Kes kes. Ağaç lazım. Bize şu an cam da lazım.
Hava kararıyor ya. Hava kararıyor.
Evet. Niye tam yetiyor ya bunlar? Ben bir tane daha kapı yapayım da. O şu bok renginde olan ağaçtan kessene.
Bok renginde olan ağaçtan kesiyorum zaten.
Ha. <laughs> Hep ondan kesme. Normal sarı odundan kes.
Nasıl sarı olandan lan?
Ya bok Hayır hayır hayır.
Beyaz olandan.
Daha koyu bak. İçi böyle sarı değil. Let's go explore. Hadi ananı satayım. Ben senin yanına geliyorum.
Onu ben nereden bulayım? Bekle.
Bir şey yapacak bu sana.
Bak gelme kardeşim bak. Aha öldürdün.
Arkana TP oldu.
İş, oğlum bak yürü git ya. Niye bana bu kilitlendi bu?
Beni öldürmeni sevmiyorum diyor. İstemiyorum diyor. Hatta beğenmiyorum demiş, evet.
I don't my kill. Ne? Nasıl yazacağız o?
I don't like you killing me.
Oğlum bak direkt tipi oluyor benim ağzıma bu.
<laughs> Senin sapığın oldu artık.
Kişisel sapığım ya. Git buradan ya. Gel akşam oldu yatak uyuyak. Kesin uyurken öldürecek beni bu it. You know?
Şey, koğuş baskını, koğuş baskını. Azad ayık ol.
You know diyor.
I don't think... Ananı satayım. Bir olay olacak. Bir olay olacak. Hadi hepsini kapatalım dedi. Gülücük mülücük atıyor oğlum.
Berat al. Berat al.
Dur. Bir tüylerim ürperdi şu an bak.
Evet. Şu anda sana da bakıyor. Ben şöyle.
Yo. Game mode hani kapattıydı. Bu kızacak şimdi, ağzımıza sıçacak bu arada. Lan kes! Ananı! <laughs> Ananı satayım. <laughs> Ne oldu?
Büyük kitabı verdi bana. Büyük kitabı verdi bana.
Ver okuyayım, ver.
Bunu nasıl ben bu elime aldım ya?
Q bas. F bas, Q bas.
Al. Steam at.
Aa, anahtar diyor.
<laughs>
3 günün var diyor puzzle'ı çözmek için diyor. Ananı satayım. Sonra sen 3 gün içinde yapmazsan senin... Aa, sistemime 3 tane dosya açtım diyor. Göstermem lazım, dur.
Cidden açtım oğlum mu bak?
Ne yazmış?
Benimkine de mi açtı?
Nerede?
Nerede lan? <laughs> Benim masaüstü biraz kalabalık.
Lan neyse. <laughs> Benimki de kalabalık, ben bulamamışım.
Nerede bulacağım?
<laughs>
Yeni metin belgesi bu mu? Ya boş bu.
Hadi lan.
Boş boş.
Yok bende de bir şey yok şu an. Bakıyorum. Yok evet hiçbir şey yok bende.
Masa üstünde bir arada indirilenlere falan da kurmuş olabilir. Herhangi bir yerde dedi çünkü masa üstünde dedi. D'nin içine de atmış olabilir. Ben nereden bulacağım lan onu? Bu ne?
Yok şu an. Hiçbir şey.
Burada bir şey var. Ha.
Hiçbir şey yok şu an. Belgelere bakıyorum. Resimlere bakıyorum.
Dur oyuna bir daha gireyim.
Video Video atmış.
Ekran ha.
Video atmış.
Ne videosu?
Yok bu o video değilmiş lan.
La oğlum desene be. Ha tamam.
Onu kesersin sen.
Allah'tan yok ekran vermemişim ben kendimde. Dur ne diyor?
Ben ekran verdim, ne yapacağız?
Find'den keseriz orayı. Şifreyi bulman gerekiyor diyor ve oyundaki chat'e yazacağım diyor. Başarılı yaparsan dünyanı kurtarabileceksin diyor.
Al.
3 günümüz var.
Uğraş dur anasını satayım. Şifreyi ben nereden bulayım kardeşim? Ben matematik sorusu çözemeyen insanım ya.
Olmadı.
Ruhi 1 2 3.
<laughs> Ruhi çenet. Ruh içenet. Şey nah bulursun. Bizim bir arkadaş vardı Ege. Onu da anayım buradan. Şifre söyleydi son oyuncuda. İnşallah hala aynı değildir lan, girmesinler.
Oğlum nereden bulsunlar oğlum?
Gerçi kullanıcı adını bulması falanlar.
Yani. Ege 1 2 3.
Onu da söyleyeyim. <laughs> Değil mi? Değil mi? Nah bulursun bir.
<laughs> Mahvolursa bir söyledi adam.
Yok yok o değil. Ha, yakın çevremiz biliyor adını da.
Odun kırıyorum ya. Ben hep odun ben...
Videoyu birazdan bitirelim bu arada. <laughs> Bunu editlemesi uzun sürecek, haberin olsun.
Nasıl istersen.
Senin ekran zaten ara sıra vereceğim. Full vermeyeceğim de bir olay olduğunda vereceğim ya da o adam senin yanına geldiğinde falan. <clears throat> Bunları söylüyorum ama burayı da kesmem gerekecek.
Ya işte.
Ananı!
Aman oğlum takıldım takıldım takıldım.
Oyuna kilitlendi. Oyuna kilitlendi. Ben bir fazla mı arıyorum ya? Yan ekrana baktım. Hareket et.
Ben kilitlendim az önce bir.
Ben de.
Sen de kilitlendin mi?
<laughs> Bir boyun fıtığı oldum ben az önce.
Yere doğru şöyle bir tırırt oldu şöyle.
Ben sana oldum ya.
Galiba yanımda geldi.
Evin üstü kaldı ya. Evin üstünde diğer odunla yaparız. Tamam. Bana şu bok renginden lazım ya. Bak şundan. Vereyim sana, bulursun.
Attım oğlum sana, onlardan değil mi?
Hayır hayır değil.
Oğlum ondan nereden bulayım ben?
Ya bulursun. Bok renginde olacak zaten. Daha da koyu olacak.
Al ya şunları da al.
Evin şekli güzel oldu da. Ananı satayım, simetri değil. Hayır. Simetri değil.
Yemin et.
Vallahi değil. Yataklar yüzünden değil. Neyse bir şey olmaz. Ben benim yatağı kırdım. Şöyle koydum, sağa tıkla. Kendi yatağına sağa tıkla. Oğlum daha da bozuldu ya bu. <laughs> Dur.
Gitti.
Adı yazıyor lan chat. Oğlum tabda var. TP'li mi kendime?
Evet. Tapta var. Aha!
Bu ne lan?
Oha! Burada şey var. TP var. TP teleport var burada.
TP ne lan? Sana TP atamıyorum.
Teleport.
Komutları iptal etti göt.
Teleport var burada. Aha bu ne?
Ekranım kilitlendi.
Kitap ve kalem.
Ekranım kilitlendi.
Çakmak taşı, su kovası. Benim de kilitlendi.
Neredesin sen?
Ben galiba çok yanlış bir yerdeyim.
Benim seni bulmam lazım.
Bakıyorum.
Benim seni bulmam lazım. TP hakkımız gitti. Çekemiyorum istesem de. Ölme ha. Doğuramam da.
Ben sana doğru geleceğim. Burada ışık blokları da var.
Sen kırık portal mı buldun acaba?
Evet evet, kırık portal.
Ha desene. Ben de adam bir şey yaptı zannettim. Çete tam TP'ledim de. E adam ne zaman isterse o zaman mı gelecek yani? Ben onu anladım.
Öyle bir şey. Sandık var, lav var burada.
Game mode'a geçebiliyor muyum?
Crafting table var.
Ananı satayım, bir bok yapamıyoruz. Benim sunucumdan bu. Ne demek yapamıyoruz? Çete Çince bir şey yazıyor ya da Japonca.
Ben aha.
Çevirsem mi telefonla? Ne yazdığına bakayım mı? Dur. Bu bir gerçek mi? Bu bir gerçek diye çeviriyor.
O ne demek?
O ne demek lan bu bir gerçek?
Ne bileyim ben.
Burada niye çakmak sesi geldi az önce?
Bende çakmak var şu an. Kitap var. Bir de kitap ve kalem var. Galiba kitap ve kalemin içinde bir şeyler var.
Ya ben de sana da vermiş vardı o anahtar kitabından, bana da. <clears throat>
Bak az önceki yerdeyim. Oğlum burası neresiydi ya?
İkinci sayfa yok.
Buradan nasıl gidiyor bakayım hemen?
O
Burada bir sürü gene... Neyse ben şu inekleri keseyim abi.
sen yanıma, aha, you are alone.
Ha siktir.
Bu dünyada yalnız mısın?
Ha siktir.
Yalnız
Ha siktir.
ne oldu?
İnekleri kesiyordum, inekler yok oldu bir anda.
Yanıma gel, yanıma. Bana koordinatını söyle. F3'e bas, sol üstte X, Y, Z diyor onun yanında. TP de atamıyorum ki.
Eksi 261 nokta Senin koordinat kaç?
Oha. 72. Eksi 260 mı? Sen buradan dümdüz gittin mi lan? Crafting table duruyor sağda.
Ben onun oradan geliyorum.
Dur. Eksi 200.
Bak onun ilerisinde parçalanmış şey var işte.
Aa, burada ışık taşlı bir şey var burada.
Heh, onu diyorum işte. Onun içinde şey çıktı. Kalem, kitap, çakmak taşı, bir de su.
Bir şey diyeceğim. Kırık portal böyle olmuyor. Bu o modun yaptığı bir şey. Bir saat oldu video ya. Aa, ekran kilitlendi.
Allah! Kilitlendi, kilitlendi, gene kilitlendi.
Sen orada mısın lan yoksa? Ben sana kilitlenip duruyorum çünkü. Bu ne lan? Gert heart is...
Şu bak şu ne?
Gerd'in kalbi her zaman benimle diyor. Gerd isim mi acaba yoksa bir anlam mı ifade ediyor, onu anlamadım.
Ev ne taraftaydım?
<clears throat> Gel ben evi hatırlıyorum.
Az önce sadece yalnızsın dedi ya, you are alone.
Hı hı.
Yazdı orada. İnekler vardı etrafında bir sürü. Tam inek kesiyordum. İneklerin hepsi kayboldu.
Ya tamam, orada büyük ihtimal seni yalnız bırakmak istedi o. Geri alayım da. Son bir dakika.
Tamam. Hey mi? He, ben de adam yazdım.
Ben <laughs> yazdım lan.
Leadership.
<laughs> Bir anda TP atıyor şöyle kapkara upuzun bir adam.
Oğlum bu arada.
Anında böyle elektrik şalter malter indirmelik bir an. Tam videonun sonuna koyacak yerdi. O demek ki bıçaklı herifi ben hala anlamadım bu arada.
O bıçaklı herif
Gözleri kocaman olan.
deneyeceğim dedi işte bıçak ben falan fistan da.
Ha ona baktık ya onunla. Bakmasak götümüze gelip 01'deki Malta'daki bir saplayacaklardı bize.
Cihan'ın adamı bağırsaktan düşürdüğü gibi.
<laughs>
Bakıyoruz hala bir geziniyoruz da ya.
Anafor mu ne hani Malta'da bir adam düşürüyor ya.
<laughs>
Böyle duvardan sekip takla atıyor falan. <laughs> Aa sana kilitlendi yine.
Ben uzaklaşıyorum biraz. Ana takıldı kilitlendi. Yok benimki başka yere kilitleniyor.
Ben sana kilitleniyorum.
Benimki şu tarafa kilitleniyor.
Dedim hiç ne alaka. Ananı!
Ananı.